Yes. CM Punk konuşmuş. Bunu bir ihtimal ayrı koyabilirim. Haberiniz olsun. Şu an bunu bir videonun son kısmında dinliyorsanız ayrı koymamışımdır. <clears throat> Başında izliyorsanız ayrı koymuşumdur. Eğer yeni videoysa şu an bu. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bu akşam saat 8'de Punk geldi şu an ya. Bu akşam saat 8'de arkadaşlar Twitch'te bütün bu Raw'u baştan sona izleyeceğiz. Hatta şu an en son olduğu için ben bunu çekiyorum. Muhtemelen önce koyuyorumdur. Bir sonraki şeye bakarsanız videoya, orada da bütün Raw'daki genel şeyleri özet şeklinde izlediğimi göreceksiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakalım. Ya bugünden iki tane tepki videosu çıkacak muhtemelen. Çünkü CM Punk'ın sondaki konuşmasını ayrıca çekmem gerekiyordu. Merak ediyorum ne söylediğini çünkü. Nobel Prize. CM Punk ya. Yes. CM Punk'la Rumble'a gideceğiz değil mi? Bakalım ne konuşacak, çok merak ediyorum ya. CM Punk nasıl kapatacak geceyi? <clears throat> Massive balls. <laughs> Welcome back Punk. Welcome. Bu birleşmenin, yani şöyle söyleyeyim, birkaç ay dışında, son birkaç ay dışında asla CM Punk WWE birleşmesinin gerçekleşeceğini düşünmüyordum. Son aylarda baya baya düşünüyordum bu arada. Bakalım CM Punk ne konuşacak? Evet. Raw ringinde CM Punk var şu an ya. CM Punk, CM Punk, CM Punk. Millet tişörtler almış bile ha. Baksana kaç kişide tişört var. Ha. Hell froze over. Cehennem donmuş. Evet. Şu buz. Bu ben. Standing. WWE ringinde durup Monday Night Raw. Elimde <laughs> mikrofon vardı. Evet. <laughs> Dur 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 dur. Birileri mikrofon tam espri anlamadım. Çok izlemediğim iş olduğu için. Üzgünüm, yapmak zorundayım. Ben olmak zorundaydım işte. Kendim olmak zorundayım. Evet, son zamanlarda <coughs> kendim gibi hissediyorum. Cumartesiden beri tam kendim gibi hissediyorum. Evet. Evet. How I feel. Nasıl hissettiğimi böyle açıklamak için kelimeler. Söylemekten korktuğum iki kelime var. Çünkü ben birazcık ne kadar gerçek olduklarını söylemek için birazcık korkuyorum aslında bu iki kelimenin. Birazcık cheesy ama diyor. CM Punk gibi ama ben değiştim.
Evet, bir zamanlar American Dream bana demişti ki diyor. American Rüyası. Evet. This is the truth. Gerçek diyor. Gerçeklerle yüzleş. I'm home. Of. Ben bunu söylüyordum ya. Ben bunu söylüyordum. Yani ne olursa olsun burası CM Punk'ın evi diyordum ya. Bak bunu şu an canlı canlı şurada görmek. Bunu Raw ringinde, WWE'nin yayınında CM Punk'tan elinde WWE Raw mikrofonuyla söylediğini duymak çok güzel bir şey. Benzer yerlere gittim. Familiar. Bir şeyler olduğunu duy. Ben kendimi buraya ait hissediyorum. Ben buraya aitim diyor. Burası ev. 10 yıldır, 10 yıldır burada değildim. Siz asla beni unutmadınız. Ben bile kendimi unutmak istedim ama siz beni unutmadınız. Helal lan. Bu çok güçlü. Siz hepiniz çok güçlü. Oğlum ileride bir de heel turn'e düşsenize nasıl giydirecek seyircilere, çok iyi. <laughs> Evet. 2009 aklıma geldi. Evet. Sayısız ülke. Herkes diyor. Hep beni işte beklediniz ve asla ismimi söylemekten çekinmediniz diyor. Helal lan. CM Punk. CM Punk. Voiceless. Evet. Sessizler sesini buldu. Daha bundan daha çok gurur duyamazdım. Sizi çok seviyorum diyor. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi özledim. Bunun hepsini özledim. Keşke söyleyebilseydim. Keşke gitmek zorunda kalmasaydım. Evet. A wise man. Bilge bir adam bana dedi ki şimdi git çünkü dönüşüm muhteşem olacak. <laughs> Wise man'in haklı olduğunu söylemekten nefret ediyorum ama gittikten sonra sizin için döndüm. Çünkü siz benim evimsiniz. Ya şu lafı söylemeyin ya. Bu lafı söyleyen gidiyor oğlum, demeyin şunu ya. Aga be. Neyse. Cumartesi çok güzel bir andı. Bu şu an çok güzel bir an. Nasıl olduğunu tam anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. Kameraların arkasında her şey aşktı, sevgiydi. Aile birleşmesi gibiydi. Arkadaki herkes mutlu oldu beni gördüğüne. Ağzı da <laughs> Welcome back. Evine hoş geldin. Seni AJ nasıl mı? AJ'den bahsediyor. AJ muhteşem şu an. Size selam yolladı diyor. <laughs> Çok güzel AJ'den bahsetmişti. AJ Rumble'da inşallah gelir ya. Keşke güreşe dönse. Herkes bana arkada ellerini açtı diyor. Güzel diyor. Neredeyse herkes. Bir dakika, kim? Evet. Bazı insanlar korkuyordu. Gerçeklerden korkuyor. Anlamadığı şeylerden korkuyorlar. Ama ben anlıyorum.
Benim her zaman istediğim şey buradaki mücadele. Dünyanın en iyisi olmak için hep mücadele ettim. Dünyanın en iyisi bilin ki neredeyse 10 yıldır buralarda yok. Anlıyorum. Korkularını anlıyorum. Onlar korkuyorlar çünkü ben onlar için bu seviyeyi çok yukarı çıkardım. Oraya ulaşamıyorlar bile. Evet. Korkulan biri geçti diyor. Korkulan biri şu an şirketin kapısına içeri girdi ve onların yapacak hiçbir şey yok. Bazı insanlar yarın sabah uyandıkları zaman en büyük, en zor best in the world olmak için eforlarının yeterli olmayacağını. Çünkü bu ringde ben varım. Mikrofonda ben varım. Yorumcular bile. <laughs> Haksız. Ama bu bir yalan. Çünkü Best in the World geri döndü. Şu an ringde duruyor. Living Colour Nashville, Tennessee'de şu an burada duruyorum. Monday Night'ta. Best in the World burada. Onun adı da CM Punk. Look in my eyes, what do you see? I'm back. Geri döndüm. Güzel. İyi. Aa, ben buraya arkadaş edinmeye değil para kazanmaya geldim dedi. Abi başından beri diyorum size işte abi, best for business. Best for business. Money, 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 money. CM Punk geri döndü arkadaşlar. Yes. Çok iyi.